Kanalımdan, mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün büyük borcamda pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yaş pasta lezzetinde çikolatalı pasta tarifim var. Bu pastayı dilerseniz kalabalık gün sofralarınıza, dilerseniz de davet sofralarınıza hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. İlk etapta kekimi yapmakla işe başlıyorum. Kekim için oda ısısında beklemiş üç adet yumurta kullanıyorum. bir su bardağından iki parmak eksik toz şekerine ihtiyacımız var. Mikserimin yüksek devrinde köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtamı ve şekerimi güzelce çırptım. iki yüz mililitrelik bardak ölçüsüyle bir su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Ardından bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Mikserin en düşük devriyle yeniden bir karıştıracağım. Kuru malzemelerimi eleyerekten ilave ediyorum. iki su bardağı unum var. iki yemek kaşığı dolu dolu kakao var. bir paket vanilya. bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Mutlaka eleyerekten ilave edin kuru malzemelerinizi. Hemen sizlere kek harcımın kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Katı yağ ile yağlamış olduğum standart bir dikdörtgen borcama dökeceğim kek harcımı. Kek harcımı önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma gönderiyorum. Ee, yirmi dakika yeterli oluyor pişme süresi için. Kekimiz pişerken biz de krem şantisini hazırlamaya geçelim. Krem şantisi için üç poşet sade krem şanti kullanıyorum. üç çay bardağı da üzerine soğuk suyumu ilave ediyorum. Sütünüz soğuk olursa krem şantiniz çok çabuk kıvam alacaktır. Mikserle güzelce çırpalım. Evet, krem şantimin çırpma işlemi bitti. Gözünüzde krem şantinizi iki eşit parçaya ayırarak başka bir kaba aktaralım.
Yarısını sade olarak, yarısını da çikolatalı olarak kullanacağım. Bunu sade olarak bırakıyorum. Ayırmış olduğum bir diğer krem şantiyi de üç yemek kaşığı sürülebilir çikolata ilave edip mikser yardımıyla çırpacağım. Şantilerim de bu şekilde hazır arkadaşlar. Kekimi fırından aldım. Şöyle çatal yardımıyla delikler açıyorum. İlk sıcağının çıkmasını bekledim. Pamuk gibi yumuşacık bir alt taban oldu arkadaşlar. Mutlaka pastalarınızda bu keki kullanmanızı tavsiye ederim. Bir su bardağı süt ile ıslatıyorum kekimi. Bu işlemi ilk sıcağı çıkmış olan kekinizin üzerine yapın. Kekimi bir kenara alıp soğuması için bekletiyorum. Ben de bir taraftan son olarak ganajını hazırlamaya geçiyorum. Ganaj için bir paket kremaya ihtiyacımız var. Kremamın tamamını cezvenin içerisine boşaltıyorum. yüz altmış gram sütlü çikolataya ihtiyacımız var. Kremamızı kesinlikle kaynatmayalım arkadaşlar. Kaynama noktasına gelmesi bizim için yeterli. Ganajımızı kullanabilmemiz için oda sıcaklığına gelmesi bizim için yeterli olacaktır. Kekim de oda sıcaklığına geldi arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğum sade krem şantimi üzerine boşaltıyorum. Her tarafına eşit gelmesini sağlayalım. Yüzeyinin pürüzsüz olması gerekiyor. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Sade krem şantimi güzel bir şekilde yaydım arkadaşlar. Çikolatalı olan krem şantimi de şöyle bir sıkma torbanın içerisine aldım ki e, malzemeler birbirine karışmasın. Çikolatalı krem şantimi de her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum.
Böyle bir sıkma torbasından yardım alırsanız malzemeler birbirine karışmayacaktır. Çok daha pürüzsüz olacaktır. Yine dikkatli bir şekilde çikolatalı krem şantimizi yayalım. Pastamı yaklaşık on beş dakika kadar buzdolabında dinlendirdim. Bu sırada ganajım da oda sıcaklığına gelmiş oldu. Her tarafına döküyorum ganajımdan pastamın üzerine. Ganaj çok çabuk bir şekilde donacağı için hemen böyle bir kaşık yardımıyla yayalım. Seri bir şekilde. Pastam artık servise hazır arkadaşlar. Benim e, aciliyetim olmadığı için bir gece kadar buzdolabında dinlendirdim. Uzun ince olacak şekilde de dilimlere ayırdım ve toz fıstıkla da süsledim. Şimdi hemen iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizin aciliyetiniz varsa bir saat iki saat kadar buzdolabında dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Görüntüsü ve lezzetiyle harika bir pasta oldu gerçekten. Yaş pasta tadında hiç el oyalayan bir tarif değil. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için zil butonunu açabilirsiniz. Muntazam bir görüntüye sahip. Hiç süslemenize bile gerek yok bu pastayı. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.